Sınav kaygısının psikolojik, fizyolojik ve bilişsel açılardan farklı belirtileri vardır. Psikolojik belirtileri kaygı hissetmek, o kaygının vücutta yarattığı yoğun bir heyecan halini yaşıyor olmak, kendimizi çok duygusal hissediyor olmak gibi psikolojik belirtileri bulunmaktadır. Aynı zamanda bilişsel anlamda ciddi belirtiler sınav kaygısında en çok karşımıza çıkan belirtilerdir. Bunlar düşünce bulanıklılığı, konsantrasyonda güçlük, konsantrasyonu belli bir süreden fazla sürdürememe, eskisi gibi performans gösterememe, işlem yapma, düşünme, mantık yürütme yetilerimizde eskiye göre daha yavaşlama gibi bilişsel belirtileri vardır. Aynı zamanda fizyolojik olarak da mide bulantısı, karın ağrısı, baş ağrısı, kas eklem ağrıları, kramplar, uyku ve iştah sorunları gibi belirtilerle karşımıza çıkmaktadır. Sınav kaygısında birçok farklı faktör arttırmaktadır. Bunların en başında aslında sınava girecek olan kişinin çevresindeki insanların ondan beklentileri yatmaktadır. Bu beklentileri nasıl yansıttıkları yatmaktadır. Yani ebeveynlerin çocuklardan beklentileri, bu beklentileri talep etme şekilleri, öğretmenlerin beklentileri ve onların talepleri, içinde bulunduğu arkadaş ortamındaki rekabetçilik ve bazen akran zorbalığı diye nitelendirilebileceğimiz bir noktaya gelecek kadar bu rekabetin ortaya çıkıyor oluşu ve tüm bunlar çerçevesinde çocuğun kendisiyle alakalı ya da bireyin kendisiyle alakalı düşünceleri, algısı gibi faktörler sınav kaygısının şiddetini ve oluşumunu etkilemekte ve belirlemektedir. Aynı zamanda mükemmeliyetçi kişilik yapısı da bu alanda üzerinde durulması gereken bir noktadır.